Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sanalika'ya geri dönüyoruz. Yaklaşık bir altı aydır oyunda yoktum ve şu anda gördüğünüz gibi karakterim bu şekilde. Sanel'im, Diamond'ım vesaire bu şekilde. Öncelikle şimdi abi V I P almamız lazım. O yüzden şuradan şu V I P ile başlayacağım ama ben maalesef telefondan almayacağım. O yüzden, e, kartla ödeme yapacağım. Hemen ödemeyi yapıp arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda her şeyi aldık. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi V I P kartlarımız aktif. Ee, bundan sonra yapacağımız şey bir kombin dizmek olacak. iki yüz kırk bir diamond'ımız var. Önce bir saçımızı alalım şeye gidip. Ee, Diamond neydi lan o? Diamond bir şey bir şey bir orada bir aynen Anemon sitesinden. Heh, aynen. Belki bir de Ginger alırız. Ginger, Ginger. <laughs> Ginger alırım abi. Daha hızlı gitmek için. Onu da alırız ya büyük ihtimal Ginger'e. Aynen, bir önce kombinimizi çekelim üstümüze. Sonra Ginger alalım. Artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama şurada, e, Sanalika X, ha Sanalika X de alalım bir de ya. Bu işte Diamond. Ha bir de Diamond Club'a da başvuralım arkadaşlar. Diamond Club üyeliğimiz de yok. Ve başarı kazanmışız. V I P'yim ben, başarımını kazanmışız arkadaşlar. Ve beş yüz Diamond daha geldi. Evet, beş tane daha V I P alınca arkadaşlar bitmiş olacak. V I P rozeti seviyesi mi geldi mi bana şimdi? V I P ya yok, bilmiyorum. Neyse. Şeye başvurabilir miyim abi? Ben Diamond Club üyeliğine başvuracaktım. Ee, böyle mi başvuruyoruz acaba? Başvurdu mu? Değerlenmeye alın. Tamam. Şimdi şöyle bir kıyafet al abi. Buraya girilmiyor mu acaba? Aa, Diamond Club olmamız lazım değil mi? Evet. Doğru doğru doğru. Aa, dur bu çocuğu arkadaş olarak ekleyelim o zaman da bir. Hatta gidelim bir arkadaş bulalım arkadaşlar. Diamond Club üyeliğine başvurmak için. Nereden çıkıyoruz lan? Buradan mı çıkıyoruz? Ne yapmışsınız lan buraya siz böyle Anemon sitesine? Arabalar, marabalar, şekil şukullar. Neyse tamam, şuradan bir çıkalım dışarıya. Tamam. Şimdi abi. E, millete ekleyelim. Sanalika X üyelik de alalım bir önce ama ya. Bak onu almayı unuttuk. Sanalika X üyelik ne kadar abi, ona bir bakayım. Sanalika X üyelik. Şöyle bir bakayım. Tamam, bir hemen Sanalika X üyeliğini de alıp arkadaşlar geliyorum. Evet, Sanalika üyeliğimizi de aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan gidiyoruz. Ee, dur. Kuaför hazır buradayken kuaföre girelim bir önce. Öncelikle bir kuaförümüze girelim. Saçımızı alalım oradan. Şöyle bir saç yapacağız. Nerede? Ee, saçlar burada mı? Şimdi bizim saç modelinin ismi neydi acaba? Neyse şöyle sırayla bir bakalım ya. Hangisi yakışırsa be abi. Şöyle bir geçelim. Yavaş yavaş. Şöyle. Oğlum bunlar da ne kadar saçma saç stiller lan. Harbi diyorum. Kötü yani ya. Güzel bir saç stili yok yani. Keko saç stili <laughs> anasını satayım bildiğiniz az önceki.
Neyse dur, buluruz şimdi buradan. Bu ne lan? Şöyle. Buralarda bir yerde olması lazım bizimki sanki ya. Bu sayfada ya da diğer sayfada falan. Böyle bakıyorum. Abi nerede lan benim saç stilim? Bu taraflarda mıydı acaba? Evet, saç stilimi kaybettim galiba. Hah, şu şu şu. Hah. Hipster. Bakayım kahverengisi nasıl? Kahverengi mi yapsak, ne yapsak? Siyah. E işte siyah yap. Al bunu abi. Bunu alalım. Evet, aldık bunu. Gidelim bir aksesuar alacağız bir de. Eyvallah. Hmm. Gidelim bir aksesuar değiştirelim. Şey aksesuar demişim. Ee, alta takım elbise çekeceğiz. Aksesuar ne lan? Bir de gözlük aldık mı? Tamam, bitti gitti ya. Bir de gözlük alırız arkadaşlar. Olay finito. Lan Diamond Club'la yazamıyorum ya vallahi. Sanalika X'de yazacağız mecbur. Öyle bakayım. Sanalika X deneme. <laughs> Hadi bakayım. Deneme. Abi siyah güzel ya. Tamam şimdi giyim. Ee, burada hazır şeyler vardı sanki. Hazır kombinler burada mıydı lan? Kostümler. Heh. Kostümlerden mi alıyorduk biz bunu? yüz elli diamond. Bakayım bu nasıl? Mavi mi daha iyi, bu mu daha iyi? Şöyle yapayım bir. Bir kere de mavi alalım abi. Ne siyah alalım. Bizim abi giyimimiz belli abi. Siyah yani. Kıyafetler. Biz hep siyah alıyoruz abi. Siyah. Kabul et. Şimdi burada gözlük varmış galiba. Ne bu? Bu ne anasını? <laughs> Gözlükçüye gidelim en iyisi. Şurada optikamız var. Optikadan alalım arkadaşlar. Heh. Optika selamünaleyküm. Hay, şu nasıl lan? Şunun siyahı var mı? Kırmızısı nasıl? Turuncusu. Bakayım. Yok ya. Ba- Neyse başka bir bakalım. Mecbur yoksa onu alacağız arkadaşlar. seksenlere gözlüğü. Vay amına ke. Neyse şey yapalım. Şu gözlüğü alacağız mecbur. Mavi. Lan keşke mavi mavi şeyi alsaymışız, takım elbiseyi. Ulan ya. Neyse abi. Şey yapıyoruz hocam. Hmm, şunu al abi gitsin ya. Ya kırmızı da bok gibi durdu ya. Şu nasıl? Heh. Neyse bunu alacağız arkadaşlar mecbur. Yapacak bir şey yok. Aksesuarlarda mıydı? Lan oğlum bir tane varmış ya bizim gözlüğümüz. Niye şey yaptık? Evet bir de küpe alacağız. Küpe, e, bir de parlayan şeyler falan filan. Abi oyun çok iyi ya. <laughs> Oyun var hep aynı abi. Oyun yani hiç değişmediği için oyun çok iyi abi. <laughs> Hala iki bin sekizin aynısı. Bir fark göremiyorum yani. Dur Ginger alalım şuradan. Kaç T L'ymiş? Hazır buraya gelmiş. Hızlı gidelim de sizi bekletmeyelim daha videoda falan. Şuradan bir Ginger alalım. Selamun aleyküm. yüz otuz yedi lira, yüz otuz yedi lira. Işıklı stres Black Ginger yüz on dokuz, mavi Ginger falan. Hangisini alsak lan? Bakayım.
Uçan motor ne lan? Uçan motor varmış. Uçan motoru mu alsak, ne yapsak? Hmm. Ginger mı alsak ya da? Vallahi şu an kararsız kaldım arkadaşlar. Hangisini yapsak ya? Grey Ginger, Hypnos. Sanalika'nın Ginger'ı vardı. Sanalika Ginger'a ne oldu abi? Heh, bu mu? Ha, ama o yüz yirmi T L ve şey veriyor. Artı üç bin. Kırmızı kafa Ginger. Ha, kuru kafa Ginger güzel. Evet evet bu güzel ya. Bunu alalım arkadaşlar. Ama hızlı gidiyor mu acaba? Ay. Ha, kuru kafa Ginger'e çok daha hızlı ol. Süre otuz gün. Allah'ım bakın. Alacağım seni ama. Seni alacağım ama. Bunu alsak mı, ne yapsak? Evet evet bunu da alalım, bunu da alalım. Arkadaşlar direkt Ginger, Sanalika Ginger'ı aldım. Şöyle direkt kullan abi. Ha, şöyle uç ya abi, tamam işte bu ya. Kafa üstü sembolünden V I P sembolünden de aktif et Hakan. Evet işte bu ya. Ha, uç abi uç, böyle uçacaksın ya. Şimdi bunlara ben Diamond Club olanları ekleyeceğim. Ee, ne yapacaktık biz buraya geliyorduk? Vallahi ne yapacağız? Ha, şey küpe müpe tarz bir şey falan alacaktık. Parlatıcı falan ne buradan mı alıyorduk, ne yapıyorduk? Dur bakayım ben. Birkaç tane al alırsak daha iyi aslında. Şöyle çık bakayım. Şu muydu? Star Effect aynen. Şöyle birkaç tane al ya. dört bin tamam. Bir günmüş. Hmm. Eşya çantam. Ee, eşya çantamdan mı aktif ediyorduk yoksa eşya şeyden mi? Kıyafetlerimden mi? Aynen bir tanesini kullan abi. Tamam. Hop. Aynen. İşte bu kadar abi. Bitti. Yapacağımız iş bu. Evet şimdi e, hemen bir Diamond Club olan birini bulalım. Fojan sen Diamond Club mısın? Fojan. Fojan. Kankam D C başvuracağım. Ekleyeyim mi? Şimdi. Eyvallah adamım ya. Bakın arkadaşlar böyle. Eyvallah adamım benim. Şöyle beş yıldız. E, dur hatta buna bir like atalım biz ya. Teşekkürler kankam. Sen de bana bir like at. <laughs> Adamım benim. İşte böyle böyle diamond falan kasabilirsiniz. Hey ne diamond'ı, like falan kasabilirsiniz arkadaşlar. iki saniyelik iş yani. Bu kadar abi. Yapacağımız iş bu. Green selfie de ekleyelim. Şöyle green self. Dur ya da başka birini bulalım. Bunlar şimdi muhabbet ediyor. Hiç muhabbetlerine girmeyelim abi. Juda mesela var mı? Oha lan Juda'da neler neler var. Neymiş? Kaptan etiket almış. Onu biz de alacağız. Belki ama ya da almam ya. Duruma göre bakarız neyse. Bu geç. Ondan sonra şurada zaten herkes A F K galiba. Heh.
Sağ diyelim. Sağ. Ee, beyler D C başvuracağım. Ekleyebilir misiniz? Ee, heh, adamım benim ya. Arkadaş sesi doluymuş Blackjack'in. Ulan benim bile dolu değil. Anasını satayım. Allah Allah. Kankam beş yıldız. Şöyle yazalım. beş yıldız bro. Hadi lan beş yıldız ver. <laughs> Gideceğim. Hadi seni bekliyorum. Ver artık şu beş yıldızı yoksa arkadaşlıktan ya. Blackjack. Son kez söylüyorum. Eyvallah. Eyvallah. Tamam. Hemen gidelim. Hmm, burada şu varmış, şuna. Bak kesin Diamond'tır. Diamond Club'tır. Dur bakayım. Aynen Diamond Club. A F K mısın? A F K herhalde aynen. Sen Diamond Club. Sende de varmış lan Diamond Club. Sağ. <laughs> Bu da mı A F K? Abi sakın her herkes niye A F K ya? Bu da bu uyuyormuş zaten. Damgası var. Bunlar. Dur, bunda Diamond Club var mı? Diamond Club bunda da yok. Bunda var mı? Bunda var. Dur sen git, neyse dur. Şuradan gidelim ya. Bunlar A F K, burası full. Neyse arkadaşlar işte burada Diamond Club üyeliğine başlayacağım. Diğer videoda da Diamond Club olmuş olurum. Diğer bir videoda görüşmek üzere diyorum. Lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve video yorum atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.